Kare köklü sayılarla işlemler. Toplama çıkarma işleminde kök içlerindeki sayıların farklı olması durumunda toplama ve çıkarma işlemi yapamayız. Çünkü bu sayılar hesaplandığında ondalık kısımlarının farklı ve sonsuz olduğunu biliyoruz. O halde kök üç artı kök iki gibi bir ifadeyle karşılaşırsak herhangi bir toplama işlemi yapmıyoruz. Olduğu gibi bırakıyoruz. Benzer şekilde kök üç eksi kök iki gibi bir ifadeyle karşılaşırsak yine çıkarma işlemini yapmadan olduğu gibi bırakıyoruz. Kök içindeki sayıları eşit yapılabilen köklü sayılarla toplama çıkarma işlemi yapabiliriz. Yani kök otuz iki ve kök sekizin otuz ikinin çarpanlarını on altı çarpı iki, sekizin çarpanının, çarpanlarını da dört çarpı iki gibi düşündüğümüzde o zaman kök içi kök otuz iki neye dönecek? Kök on altı çarpı iki artı kök sekiz neye dönecek? Kök dört çarpı ikiye. on altı tam kare bir sayıydı. O halde kök dışına dört olarak çıkacak. dört kök iki. Artı ikinci terimde kök içindeki dört tam kare bir sayı. iki olarak kök dışına çıkacak. iki kök iki. O zaman ne yapıyoruz? Kök içleri aynı oldu. O zaman katsayılarını topluyoruz. altı kök ikiyi elde etmiş oluyoruz. Şimdi kırk sekize bakacak olursak, pardon <laughs> diğer örneğe bakacak olursak, karekök kırk sekiz artı karekök on iki. O zaman burada kırk sekizi on altı çarpı üç, on ikiyi de dört çarpı üç gibi düşündüğümüzde kök içinde kök kırk sekiz yerine on altı çarpı üç, kök on iki yerine dört çarpı üç yazabiliriz. O zaman kök içindeki on altı kök dışına dört olarak çıktı. dört kök üç artı kök içindeki dört iki olarak çıkacak. iki kök üç. Kök içleri aynı olduğundan kök üçlerin katsayılarını topluyoruz. Yani dört ile ikiyi topladık. Cevabımız altı kök üç oldu. Bir diğer örnekte kök içinde elli artı kök içinde yetmiş iki artı kök içinde on sekiz. elliyi yirmi beş çarpı iki, yetmiş ikiyi otuz altı çarpı iki, on sekizi dokuz çarpı iki gibi düşündüğümüzde ne olacak? Kök içinde elli yerine yirmi beş çarpı iki, yetmiş iki yerine kök içinde otuz altı çarpı iki artı kök içinde on sekiz yerine dokuz çarpı iki. Dolayısıyla tam kare sayılar dışarı çıkacak.
beş kök iki artı otuz altı dışarı altı olarak çıktı. altı kök iki, dokuz da üç olarak çıktı. üç kök iki. O halde katsayıları topladığımızda beş, altı daha on bir, üç daha on dört kök ikiyi elde etmiş oluruz. Diğer örneğimizde kök yirmi artı kök içinde seksen artı kök içinde yüz seksen. Şimdi yirmiyi, yirmiyi dört çarpı beş diye yazabilirim. O halde seksen de on altı çarpı beş olarak yazılır. yüz seksen de otuz altı çarpı beş olarak yazılır. Evet, o halde ne oldu? Kök içinde dört çarpı beş, kök içinde on altı çarpı beş, kök içinde otuz altı çarpı beş. O zaman tam kare sayıları dışarı aldım. iki kök beş artı dört kök beş artı altı kök beş. Evet, katsayıları toplarsak kök içlerin hepsi beş oldu. dört, iki daha altı, dört daha on kök beş olarak cevabı buldum. Diğer örneğe bakalım. Kök yüz sekiz, yüz sekiz, otuz altı çarpı üç, yetmiş beş, yirmi beş çarpı üç, yirmi yedi, dokuz çarpı üç olarak yazılır. O zaman kök içinde otuz altı çarpı üç artı kök içinde yirmi beş çarpı üç eksi kök içinde dokuz çarpı üç. Evet, o zaman kök içindeki tam kare sayılar dışarıya kolaylıkla çıktı. Ee, altı kök üç artı beş kök üç eksi üç kök üç. Dolayısıyla köklü sayılar eşitlendi. O zaman katsayıları toplarım. Evet. Ee, altı, beş daha on bir, on birden üç çıkar. sekiz kök üç olarak cevabımızı buluruz. Yine devam edelim diğer örneğimize. Karekök yirmi sekiz artı karekök altmış üç eksi iki kök yedi. Demek ki kök yedide eşitleyebileceğim. yirmi sekizi dört çarpı yedi, otuz altıyı pardon altmış üçü dokuz çarpı yedi. Zaten bu da iki kök yedi idi. Onu olduğu gibi bırakıyorum. O zaman kök yirmi sekiz dört kök içinde dört çarpı yedi. Kök altmış üç kök içinde dokuz çarpı yedi. iki kök yediyi de aynen bıraktım. Eksi iki kök yedi olarak. O zaman tam kare sayıları dışarı çıkartıyorum. iki kök yedi Artı üç kök yedi eksi iki kök yedi. Bakın iki kök yedi ile eksi iki kök yedi birbirini götürdü. O zaman cevap üç kök yedi olarak kaldı. Evet, alttaki örneğimize bakalım. Bu sefer e, köklü ifadelerin önünde katsayı var. Yani iki çarpı kök içinde sekiz artı üç çarpı kök içinde elli. sekizi dört çarpı iki, elliyi de yirmi beş çarpı iki diye çarpanlarına ayıralım. O zaman iki çarpı kök içinde dört çarpı iki artı üç kök içinde yirmi beş çarpı iki. O halde tam kare sayıları dışarı çıkarttığımızda iki çarpı iki kök iki artı üç çarpı beş kök iki. Evet. O halde katsayıları hesaplayalım. iki kere iki dört kök iki, dört kök iki artı on beş kök iki. Kök ikiler eşit oldu. Cevap on dokuz kök iki olarak hesaplanmış olur. Evet. üç çarpı kök içinde on iki. on ikiyi dört çarpı üç, yirmi yediyi dokuz çarpı üç biçiminde yazdığımızda o zaman üç çarpı kök içinde dört çarpı üç artı dört çarpı kök içinde dokuz çarpı üç diye yazdık. Sonra kök içlerindeki tam kare sayıları dışarı çıkaralım. Evet, üç çarpı dört dışarıya iki olarak çıktı. iki kök üç artı dört vardı. dokuz kök dışına üç olarak çıktı. üç kök üç. O halde katsayılarını belirleyelim. altı kök üç artı on iki kök üç. Katsayıları topladığımızda on sekiz kök üçü elde etmiş oluyoruz. Alttaki örneğe bakalım. yetmiş ikiyi nasıl yazarım? otuz altı çarpı iki. otuz ikiyi de on altı çarpı iki diye yazarım. O zaman iki kök içinde otuz altı çarpı iki eksi üç kök içinde on altı çarpı iki. O zaman tam kare sayılar dışarıya katsayı olarak çıkar. Örneğin otuz altı altı olarak çıkar. Önünde iki vardı. iki çarpı altı kök iki, üç çarpı dört kök iki. O halde katsayılarımızı düzenleyelim. on iki kök iki eksi on iki kök iki. O halde on iki kök iki eksi on iki kök iki birbirini götürecektir. Cevabımız sıfır olacaktır. Son örneğimizde iki kök içinde kırk beş eksi beş çarpı kök içinde yirmi. kırk beşi dokuz çarpı beş, yirmiyi de dört çarpı beş olarak düşünelim. O halde iki çarpı kök içinde dokuz çarpı Şu dokuz olacak. dokuz çarpı beş eksi beş çarpı kök içinde dört çarpı beş. Evet, şu dokuzdu. dokuz dışarıya üç olarak çıkacak. iki çarpı üç kök beş eksi beş çarpı iki kök beş. Şimdi katsayılarını düzenleyelim. altı kök beş eksi on kök beş. altıdan onu çıkarttığımızda eksi dört kök beş olarak sonucu bulmuş oluyoruz.